Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Jailbreak oynarken
Sizlerle beraber Jailbreak oynarken bazı bahsedeceğimiz konular var yani.
konular var. Yani sohbet, duyuru gibi şeyler. Arkadaşlar ilk olarak birisi dün attığımız videoda, yani dün attığımız videoyu dediğim şey Jailbreak'te bu yeni arabayı
Ve tane var. Bir araba topluyoruz.
alırken attığımız videonun yorumlarına linç falan, linçleyeceğim sizi falan şeyler yazmış. Şimdi yorumları okuyacağım. Siz de dinleyin ve bir yandan da izleyebilirsiniz tabii ki. Evet arkadaşlar, okumaya başlıyorum. Adamın kanalın ismi Latr TRR
Artık araba burada değil.
Ya arkadaşlar kanalı yok, boş oturun.
diye birisi. Kanal yok, aynen, sadece oturun. Yazmış, demiş ki arkadaşlar inanmayın, çekilişe katıldım, kazandım, hesap vermediler. Bir de bir videosunda şunu fark ettim. Autoclick uygulamasını kullanıyor ve çıkartmamaya çalışıyor.
Artık bir şey söyle.
Bir de hile yaptıklarını biliyor. O kadar hızlı zamanda o kadar parayı kasamaz. Robux kasamaz yazmış.
Arkadaşlar şu an 100.000 daha kastım ben yani. Eğer bunlar bu arada emekte kasıyorum. Hile söyleyenler varsa yani
Aynen arkadaşlar. Şimdi ilk olarak hileye, autoclick'e zaten biz size Adopt Me'de göstermiştik.
arkadaşlar demiştik ki hatta spam atamamıştık.
Aynen. Aynen.
Onun sayesinde spam atacaktık.
Aynen. İnanmayan açıp videoya bakabilir. Buradan şu an şuradaki adam izliyorsa, Later TRR izliyorsan gidip diğer attığımız Adopt Me videosuna bak.
Griffin videosu, Golden Griffin. Ve ayrıca sen çekilişi kazanamadın kardeşim.
Orada autoclick'i görürsün.
Öyle bir şey de yok.
Aynen.
Daha 30 abonede yapacaktık onu.
Bu arada arkadaşlar demişti ki işte çekilişi kazandım demişti. Ve bize de çekilişi falan kazanmadı.
Öyle bir şey yok.
Çünkü arkadaşlar biz hayır, çekiliş vardı yani bir tane hesap vereceğiz diye.
Çünkü daha olmadı bile çekilişi. Vardı ama kazanmalı.
Ama biz o hesap vermeyi iptal ettik. Çünkü hesaptan o şeye girilmiyordu değil mi? Oyuna.
Ha.
Oyuna girilmedi arkadaşlar.
Aynen. Oyuna girilmedi arkadaşlar.
Biz de dedik ki o zaman iptal edelim.
Bıçak atacak. Bıçak atacak. Ay trade var.
Aynen trade'de verelim dedik bıçakları.
Ben de bu arada polis
Ve öyle verelim dedik sizlere. Ama bu da yanlış anlayıp öyle şeyler yazmış işte.
Ya belki de bilir ama büyük ihtimalle bilerek yazdığı şeyler ay
Ama büyük ihtimal aynen.
Aynen, inanmıyorsan ama gidip bakabilirsin yani videoya. Orada söylediğimizi de görebilirsin. Adopt Me videosuna da bak.
Linçlemek için
Orada auto click açıp spam spam demişim. Neydi?
autoclick ne diyorsun?
hangisi?
Auto click açıp üst üste yani şey yapacağımızı da söylemiştik.
Yazamıyorduk.
Aynen, yazamıyorduk.
Aynen olmuyordu çünkü.
Videodayken açılmıyordu, chatten yazmak olmuyordu. Biz de auto click açtık. Zaten auto click Arda'da bayağıdır var ama oyunlarda genellikle kullanmıyor.
Spam atmak için kullanıyoruz.
Spam atmak için kullanıyoruz.
Ya bir de tıklama oyunlarında vesaire.
Sadece videoda spam atmak için Bir de bazen Arda Adopt Me'de falan kullanıyordu. Neyse, çok uzatmayalım. İşte bunu zaten önceki videolarda izleyebilirsiniz. Sonra yazmıştı ki ben işte orada açıklamasını yapmıştım. Aynı size dediğim şekilde ona da yazmıştık arkadaşlar. Sonra yazmıştı ki beni tehdit edemezsin aslanım. O kadar Robux katamazsın. Beni burada yeme, laflarına dikkat et.
Arkadaşlar
Robux sırrını açıkla bakalım. Tabi adamsan yazmış.
Robux'u parayla
Arkadaşlar Robux'u parayla arıyoruz.
Robux'u parayla aldı Arda. Arda kendisi almıştı. Zaten önceden almıştı. Ve bunu zaten siz de önceki videolarda da gördünüz. Ana sayfada yayınlarda görebilirsiniz de videolarda göremezsiniz.
yayınlarda vesaire normal.
Çünkü çıkamıyoruz ana lobiye videodayken. Video duruyor.
Bir dakika bunlarla
Sonra arkadaşlar işte Robux falan şeyleri yazmıştı işte. Tabi adamsan falan yazdı. Bize bunu aynı şekilde söyledik.
takım arkadaşı gördüm.
Dedim ki zaten bunu o attığımız videoda da söylemiştik. 3, 3, 4 günde yazmış. 4 günde mi 3 günde mi ne?
Gör.
Yaptık. 4 günde, aynen 4 günde yapmıştık biz bu şeyi. Parayı ancak kasmıştık.
600 bini.
600 bin anca 4 günde kasabildik. Ve yani aynen hilenizi açıklayın tabi adamsanız yazmış.
Bize diyor ki hilenizi açıklayın lan.
Adamsanız. Ben de dedim ilk bir kendine bak da konuş kardeşim yazdım. İşte bu arada da şeyi söyledik arkadaşlar. Yani dedik hile falan açtığımızda yok yani, isteyen linçleyebilir. Biz size yalvaramayız.
Yani gördüğünüz gibi zaten şu an yani hileyle falan da adamları öldürmedin.
Aynen.
AK ile bildiğin sıktım yani artık.
Aynen kendiniz görebiliyorsunuz. Bu arada Arda zaten bu oyunlarda profesyonel oynuyor. Aynı şekilde Serdar ve ben de aynen savaş oyunlarında falan
Savaş oyunları. Böyle oyunlar
Sonra demeyin bize.
gayet güzel oynuyor yani.
Roblox'a başlamadan önce ben zaten savaş oyunları vesaire araba oyunlarıyla çok ilgileniyorum.
Aynen. Neyse. Sonra bir sonraki yoruma geçelim.
Benim zaten ban yemem
Adam ol falan yazdı işte. Yazmış ki ASZ Roblox kapışmak istemiyorum. Senle zaten Roblox'tan başka oyun oynayın. Roblox'tan başka oyun oynayın. Mesela ETS 2 ya da GTA 5 gibi sizin işinize karışmak gibi olmasın ama sizin hangi günler video atıyorsunuz?
Vesaire oyunlar.
Eğer haftada 3 gün ise işte bir gün Roblox, bir gün ETS 2, bir gün de GTA 5 gibi videolar çekin diye bir yorum daha yapmış.
Kardeşim dediğin yorum aslında birazcık haklı.
Aynen biraz haklısın.
Buna başlayabiliriz ama bilmiyoruz yani kesin değil.
şu anlık değil. Yani şu anlık değil.
Aynen şu an kesin bir şey yok.
Şu anlık Roblox devam edeceğiz Roblox'a.
Ama burada sen sadece şunu söyle.
Ama ileride
Fikir verdiğin için bayağı teşekkür.
linçlemişsin bizi.
Aynen teşekkür ederiz fikir verdiğin için. Ama sen burada konuyu değiştirmeye çalışmışsın. Bunu kesinlikle ben anladım yani.
O başka bir herhalde ama.
Yok değil, aynı kişi.
Ha.
Ve burada yani sadece konuyu değiştirmek istemişsin. Ve ben de açıklama olarak yani ona yorum yaptım. Ve yazdım, dedim ki deneyebiliriz. Yani eğer bilgisayarın gücü falan yeterse, çok kasmazsa.
Ya şu an o zaten bizi büyük ihtimalle izliyor.
Aynen, yani bu videoyu attığımızda %100 izleyecek.
Aynen.
Yorum atar mısın onu bilmiyorum ama.
Yani bizim senden korkumuz yok. İstersen linçle, istersen yani banla, telif şeyi için şikayet et.
Elimizden geldiği kadar zaten şu an yorumu bildirdim. Dedim ki bir daha böyle şeyler yaparsan bildirdim ki yorumu, bunu da söyleyeyim.
Aynen, yorumları da sildik.
Bir daha böyle şeyler yapmaya kalkışırsan bu sefer hesabını risk atmaya çalışacağız. Yani riske gire falan bilirsin. Onun için yapma böyle.
Ama kendin bilirsin yani. Eğer yapacaksan da yapabilirsin.
Yapacaksan da kanalın artık bilmem. Bütün kanallarım mı gider? Otomatik olarak oturum.
Karşılık veririz ve biz de seninkini telifleriz. Hatta senin oturumun falan tamamen gider yani, haberin olsun.
Ha, bütün kanalımı
Kendin bilirsin yani, biz seni burada tehdit etmiyoruz tabii ki de.
Aynı zamanda sen de zarara girmiş olursun.
Yaparsan yap. Aynen, sen de kendin de zarara girmiş olursun. Yani böyle şeyler yaparak insanları ifşalamaya çalışma, karalama.
karalama, karala. Şimdi arkadaşlar bir de bizim bir yine biri ifşa diye bir videomu ne atmıştı? Onu da bilmiyorum kaldırmış mı ne yapmış? Bu arada ben cidden gördüm.
Ne yapmıştı?
Abi dedim ya.
Hangisini bu?
Hani demiştim ya size.
Şey la, hani bizim ifşamızı çıkartan bir tane şey var.
Ha, veletler falan yazmış.
Abi büyük ihtimalle onu kaldırmış mı hiçbir fikrim yok.
Değil mi?
Arkadaşlar büyük ihtimal kaldırmış çünkü
Ama ifşa yazınca çıkmıyor.
Göre
ASZ Roblox ifşa yazınca çıkmıyor. Biz YouTube'a yazıp baktık arkadaşlar.
bizim kanal çıkıyor.
Ama çıkmadı.
Kaldırmış büyük ihtimalle ama kanalın adı ifşaların yayıncısı mı ne?
Kaldırmış büyük ihtimalle. Öyle bir şeydi. Ama baktığımızda yoktu yani. Çıkmamıştı niyeyse. Öyle yani. Bu arada arkadaşlar
ileride nelerden yapacağımız ondan da bahsedeceğiz biraz.
ileride aynen ondan da bahsedelim biraz.
Arkadaşlar
Arkadaşlar şimdi biz böyle büyüyüp yani biraz daha gelişip çekiliş falan yapıp sizin aynen size pet kazandırmak yani en şu an bizim burada amacımız yani çok izlenip de çok beğeni alıp da para kazanmak değil.
çekiliş. En büyük şeyimiz de şu an çekiliş.
Bizim burada sadece sizi eğlendirmek ve kendimiz de bir arada bundan eğlenmek.
Arkadaşlar ayrıca büyüyünce şey yapacağız mesela Adopt Me mega büyük dev pet çekilişi.
Yani biz de gelişiyoruz yavaş yavaş.
Arkadaşlar onda büyüyelim işte nefere pet çekilişi bile yaparız.
Aynı SGG, Osoyun Safı gibi olmaya çalışacağız.
Arkadaşlar büyük ihtimalle 4-5 gün sonra da bunu alırız.
Aynen, bunu da alırız.
Aynen.
Bu arabayı da alacağız arkadaşlar. Bu arabaya da yakında gelecek videosu.
Aynen gelir.
Bu arada bu arabanın arkasını ayrı boyun, önünü ayrı boyun.
Tamam,
Nasıl yani?
Şurayı başka boyun, şurayı başka boyun.
Ha.
tamam, neyse devam edelim konuşmaya.
Baya güzel.
Bu arada arkadaşlar biz yani böyle pet çekilişlerini sizin için yapıyoruz.
Arkadaşlar.
Siz pet kazanın diye.
Arkadaşlar.
Yani bizim diğerleri gibi bir niyetimiz yok.
Arkadaşlar.
Aynen.
Para kazanalım diye.
Dediğim gibi
İzleme
Prim kasmak için
arkadaşlar.
kasıp prim kasmak için falan değil yani.
video.
Bize duyar kasanlar vesaire yani var ama lütfen bunları yapmayın. Yani linçlemeyin, biz bir şey yapmıyoruz. Sadece bunu eğlence amaçlı.
Aynen. Siz de bize destek olursanız tabii ki de daha iyi şeyler olabilir.
Ayrıca arkadaşlar bu bizim 6 yaşından beri hayalimiz. Yani daha kurduk kanalı abi, biz 6 yaşından beri bunu planlıyoruz.
Ha, bu arada benim
Yani istemeyen izlemesin, beğenmesin, abone olmasın, abonelikten de çıksın yani istemeyen.
bu arada arkadaşlar
Biz kimseye zorla yalvaramayız.
biz zorunlu
Aynen.
Sonuçta herkesin bir hayalleri vardır.
buraya nasıl giriliyor?
Şimdi
Bilmiyorum.
yani biz de hayallerimizi gerçekleştirmeye çalışacağız.
C4 ile geliyor kanka.
Bizim amacımız para kazanmak değil yani YouTube'dan falan.
Sen sezon 1'den C4'ü aldın mı?
Bundan haberiniz olsun kesinlikle.
Ha, yo oğlum, oraya otomatik olarak atlıyor. Oraya eskiden var.
Ama bize destek olursanız daha iyi petler, daha iyi petler falan gelecek.
Çekilişler.
Daha iyi çekilişler falan tabii ki de gelecek. Hatta belki ileride biz Robux çekilişi bile yapabiliriz. Çünkü premium alabiliriz.
Ekstra polis tam.
Yani %50 ihtimalle belki premium falan alabiliriz.
Kanka biraz da Lambo'yla falan gezek.
Üçüncüsünden. Bu yüzden dolayı belki çekilişlerde Robux verebiliriz. Ama kesin premium alacağız diye bir şey demiyorum. Belki alabiliriz.
Evet arkadaşlar, bence artık burada 11 dakika oldu büyük ihtimalle.
Alabilirsek zaten.
Evet, ben burada artık videoyu
Bir dakika şunu da diyeyim arkadaşlar. Şimdi yanımızda olmayanlar, yani yanımızda olmak istemeyenler olmasın.
Jailbreak. Sonradan
Sonradan da yanımıza da gelmesin lütfen. Eğer çekilişi kazanırsa biz de bunu
linç yapacaksanız da linçli yorumlar vesaire bizden duyar kasarsanız da direkt bildireceğiz, haberiniz olsun arkadaşlar.
aynen
arkadaşlar aynı zamanda Jailbreak hikaye videolarının gelmesini istiyorsanız mesela hırsız hayatı falan, bunları çekmemizi istiyorsanız kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın.
videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar biz bir aile olmayı düşünüyoruz. Yani yanımızda olacaksanız olun, olmayacaksanız olmayın.
Olacağız zaten. Tamam, bunu dedin.
Neyse videonun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyoruz.
Arkadaşlar arabanın burada bir tane video olacak. Burada da benim bu kafamın yanında da bu baktığı yanında da bir tane kanal karikatürü var. Hoşçakalın. Abone olun.
Bay bay.
Bay bay.